Evet arkadaşlar, bugün video çekmeye devam ediyoruz. Saat gece 10, video çekiyoruz. Bu arada bu videoyu yani çabuk çekmem lazım. Bu arada bir ses çıkarıyoruz ki ya. Ha, telefon. Burada en çirkin takım ismi diyor. Abim ben. Adam kel lan. Sen bakar mısın? 59'a geldi lan. 100'e geldi amına. Bugün takipçilerimden gelen şeyleri okuyacağım. Hiç bakın burada duruyor. Okuyayım. Biri şeymiş. Ne demiş? Abi gösterdiğim silahları bir daha göstereyim. Bir kere mi göstereceğim? Tamam lan. Göstereyim.
Yemeyeceğim ben.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Görüşmek